Doğan, AK Partili Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, AK Parti İstanbul İl Başkanı e, Nuri Osman Kabaktepe gibi isimlerin Yüksek İstişare Kurulu üyesi bulunduğu TÜGVA Genel Merkezi'nin İ B B mülkiyetinde bulunan ve hiçbir ecrimisil ödemeksizin uzun yıllar kullandıkları arka bahçe. Vatandaşa aitken mezarlık alanında olan arsanın yıllar içinde bir vakfın genel merkezine devredilmesi, İ B B'nin geçmiş dönemde bir takım vakıflar, tarikatlar, cemaatler ve derneklere çalıştığının da göstergesidir. Arsanın geçmişine bakarsak bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir vatandaşa aitken şahıs, bir vatandaşa ait ve şahıs mülkiyetinde bir arsa burası. iki bin yüz kırk üç metrekare yüz ölçümüne sahip taşınmaz, planlarda kısmen park, kısmen mezarlık fonksiyonunda. Kamulaştırma alanında olması nedeniyle Ocak iki bin on dört tarihinde park yapılma, yapılmak amacıyla İ B B tarafından kamulaştırılarak alınıyor. on beş Ocak iki bin on altı tarihinde imar planı yapılıyor ve sosyal kültürel tesis alanı oluyor. Aynı yıl İ B B Gençlik ve Spor Müdürlüğü Eyüp Gençlik Merkezi olarak buranın inşaatına başlıyor. Ve inşaat yüzde altmış seviyelerinde devam ederken on milyon liralık bir harcama yapılmışken birden İ B B'nin, İ B B buranın satışına karar veriyor ve ihaleye çıkıyor. İhaleye belediye iştiraki Kiptaş giriyor ve iki bin on yedide Kiptaş'a otuz beş daire karşılığında satılıyor. Kiptaş aynı yıl, hatta iki ay sonra ihale ile arsayı satışa çıkarıyor. Bilin bakalım bu ihaleye kimler giriyor? Üç tane kardeş vakıf, Kadem, Türgev ve Türkiye Gençlik Vakfı. TÜGVA yani. İhale yirmi dokuz milyon dokuz yüz doksan bin liraya TÜGVA'ya veriliyor. TÜGVA Genel Merkezi bu binayı kullanmakla kalmamış, yanındaki araziyi de duvar ve tellerle çevirerek el koymuştur. Geçen sefer gasp etmiştir dedim, arkadaşlarımız alındı ama gasp etmek e, kelimesinin sözlük anlamına baktığımızda da bir malı sahibinin izni ve haberi olmadan zorla alma diye geçiyor. Şimdi yeni İ B B yönetimi İstanbul'da yeni yönetim anlayışıyla tüm İstanbulluların haklarını koruma duygusuyla hareket ederek ayrım yapmadan, aile vakıflarını kayırmadan istisnasız her noktada ecrimisil bedelleri talep etmeye başlamıştır. iki bin yirmi bir yılı içinde TÜGVA'dan da kullandığı bu araziyle ilgili benzer taleplerde bulunulmuştur. Fakat herhangi bir ödeme yapılmamıştır TÜGVA tarafından. Tam da bunun arkasından bu arazinin Eyüp Belediyesi'ne tahsisinin talep edilmesi ve bunda hala ısrar edilmesi hakikaten zamanlamanın manidar olduğunu Vermektedir ki zaten biz bunun nedenini biliyoruz. Aslında tüm bu arkadan dolaşma yöntemlerinin yerine TÜGVA, İ B B'nin belirlediği ecrimisilin e, ödeyerek ya da arsanın tahliye edilmesi ve etrafındaki tüm duvar ve çitlerin kaldırılarak ortak vatandaş kullanımın, kullanımına açılmasıyla bu sorunun ortadan e, çözüleceğine inanıyoruz. Teşekkür ediyorum, saygılar.